Bu videoda Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş'nin iki bin yirmi bir yılı ikinci çeyrek yani altıncı aydan itibaren yapmış olduğu tüm yatırımların haberlerini tek videoda birleştirdim. Yani herhangi bir haber kaçırdıysanız eğer altıncı aydan itibaren şirketin yatırım haberlerini bu videoda size aktaracağım. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İlk haber on Eylül tarihinde girişim yatırımı yapılması hakkında diye bir haberdi. Burada şirketimiz iştiraklerinden Ispex Bilişim A Ş'nin bugün akdedilen genel kurul toplantısında beş milyon T L olan ödenmiş sermayesinin elli milyon T L'ye çıkarılmasına, artırılan kırk beş milyon T L'nin ortaklar tarafından nakden karşılanmasına karar verilmiştir. Şirketimizin sahip olduğu paylara tekabül eden dört buçuk milyon T L yeni pay alma haklarının kullanılmasına ve sermaye artırımına paylarımız oranında iştirak edilmesine oy birliğiyle karar verildi diye bir haberdi. Bu haber dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihli bir haber. Bir diğer haber üç Eylül iki bin yirmi bir tarihinde. Bu haberin de özet bilgisi şöyleydi. Şirketimiz iştiraki Spor Spor Yatırımları A Ş'nin Maçkolik yatırımı hakkında diye belirtilmişti. Burada da haber detayı şöyleydi. Şirketimizce yirmi beş sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarihinde Spor Spor Yatırımları A Ş sermayesinin yüzde on üç nokta altmış birine tekabül eden paylara on iki milyon yedi yüz seksen sekiz bin yüz T L bedelle iştirak edilmiş. Diğer taraftan yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarihinde İstanbul Portföy Yönetimi A Ş Pre I P O Girişim Sermayesi Yatırım Fonu'na ait sekiz milyon altı yüz iki bin iki yüz on iki adet katılma payı sekiz milyon üç yüz elli dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L bedelle satın alınmış ve ilgili yatırımlar kamuya duyurulmuştur. Bu çerçevede şirketimizin iştirak ettiği Spor Spor Yatırımları A Ş ve İstanbul Portföy Yönetimi A Ş Pre I P O Girişim Sermayesi Yatırım Fonu Fransız Futbol Haber Portalı Maç and Direct ile Türk Spor Haberleri ve Skor Portalları Maçkolik ve sahadan satın almak üzere D A Z N Grup ile anlaşma imzaladığını duyurulmuştur diye bir haberdi. Şirketin bir diğer haberi girişim sermayesi yatırımı yapılması hakkındaydı. Burada da haber şöyle. yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarihinde yönetim kurulu toplantısında İstanbul Portföy Yönetimi A Ş tarafından kurulan Pre-I P O Girişim Sermayesi Yatırım Fonu katılma paylarına sekiz milyon üç yüz elli dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L tutarında girişim yatırımı yapılmasına, söz konusu girişim yatırımına ilişkin gerekli prosedürün yerine getirilmesi hususunda Genel Müdürlüğe yetki verilmesine oy birliğiyle karar verildi diye bir haberdi. Bir diğer haber yirmi beş Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde yine girişim sermayesi yatırımı yapılması hakkında diye bir haberdi. Burada da haber detayı şöyle. Şirketimizin faaliyet konusu dahilinde büyüme potansiyeli gördüğü faaliyet alanlarına ve şirketlere yatırım yapma stratejisi çerçevesinde her türlü arazi üzerine spor tesisi inşaatı yapma, sporun bütün dallarında takımlar kurma, sporun bütün dallarında basın ve yayıncılık yapma, her türlü sportif alanda kullanılacak bilgisayar yazılımları ve oyun yazılımları gibi sportif faaliyetler ile iştigal eden Spor Spor Yatırımları A Ş'ye tahsisli sermaye artırımı yolu ile girişim yatırımı yapılmasına, şirketin on altı milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin yedi yüz doksan iki T L olan ödenmiş sermayesinin doksan üç milyon dokuz yüz otuz dört bin altı yüz altmış iki T L'ye artırılması sırasında şirketimize tahsis edilen ve şirketin yüzde on üç nokta altmış birine tekabül eden beheri sıfır nokta sıfır bir T L nominal değerdeki bir milyar iki yüz yetmiş sekiz milyon sekiz yüz on bin adet C grubu paya on iki milyon yedi yüz seksen sekiz bin yüz T L bedelle iştirak edilmesine, bu çerçevede girişim sermayesi yatırım sözleşmesi imzalanmasına oy birliğiyle karar verildi diye bir haberdi. Bu haberlerin tamamı iki bin yirmi bir yılının ikinci yarısında yayınlanan, yani Haziran ayından itibaren yayınlanan yatırım haberleriydi. Kaçırmış olabileceğiniz haberleri daha rahat şekilde görmeniz için bu haberleri toplu şekilde yeniden sizle paylaşmak istedim. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.